Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Squid Game oynuyoruz.
Çek.
Başlamadan. Bu ses ne ya? <laughs> Çok gergin bir ses. Verici bir ses değil mi?
Çak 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 çak.
Konum var burada da. Kulağını çekiyorum konumun.
Çak çak çak.
Lan yatağımın yanında.
Ana. Kaç dakika var bu başımıza? Bir dakika yirmi beş saniye.
Bakın.
Neyse arkadaşlar biz başına videoya devam ederiz.
Evet.
Videoyu bir dakika don. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Arkadaşlar.
on beş saniyecik kaldı tam.
Evet, kapıya gir. on beş saniye içinde girmemiz lazım. Arkadaşlar.
Biz bilmiyorduk ya. İrem bak istersen kıpırdama.
Ki.
İlerle biraz, ondan sonra dur, tamam mı direkt? Yoksa vurulursun.
Evet. Evet. Turn off çıkın. Çıkın.
Çok heyecanlı. Dur dur İrem dur.
Yeşil line.
İrem dur dur bak öldürürsün bak. Ateş edecek seni.
Ama çıkmadı.
Dur bence beni. Bak. Hepsi öldü.
Etrafıma bakıyorum bunun. Green light.
İlerle.
Son anda hareket.
Arda dur ya.
Hepsi öldü. Arkadaşlar hepsi öldü.
<laughs>
Önde az kişi kaldı. Çok gerginim.
Dur. Dur istiyorsan.
Biraz daha git. Ama saniye de var işte arkada.
Denk gelmedi değil mi sana?
Evet gelmedi. Çok gerginim. Neden?
O ne demek ki?
Yürü. Let's go. Öldüm arkadaşlar. Bu oyunu kazanamıyoruz.
on beş dakika boyunca video olacak arkadaşlar.
Evet ve iki dakika yirmi beş saniye beklemem lazım. O, o zaman kadar başka bir oyun modu göstereyim arkadaşlar, değil mi? Ne dersiniz?
Hızlan.
Başka bir oyun modu var mı arkadaşlar? Değişik olsun bu da. Konseptin dışına çıkma challenge. Bu da aynısı. Aynısını buldum arkadaşlar. Çok şanslıyım. Benzer konseptten çıkmıyoruz. Benzer bir oyun modu. Ondan giriyoruz. Atlıyoruz.
Çak çak çak.
Bu arada konumuz kuşmuş dermiş.
<laughs> yirmi, yirmi saniye içinde içeri mi girmen lazım?
Evet, yoksa oyun başlayacak.
Bunlar ne kim? Zıplamak.
Barikatlar.
Bunlar mı yani? Lollipop bunlar.
Hayır, lan başlamadı. Korkudan ölüyorum. Aa, istediğimizi takabiliyoruz.
Buyurun.
Ben bunu istiyorum.
Kanatlı bir melek gibisin. Yalan.
Ama pahalı para vermişiz arkadaşlar.
Lütfen.
Çıkamıyorum arkadaş.
<laughs> <laughs>
Thank you abi. Ben giydim.
Çok tatlı oldu.
Çok güzelim. Çok güzelim ya.
Hadi.
Çok güzel oldu.
Ne zaman başlayacak?
E, saniye var, görmüyor musun abi?
Bot.
Yüzümü alacağım. Oh, unicorn kafası yine kalmasın. İstemiyorum.
Çek.
Ama tamam anladım. Ay, bir gösteriyor arkadaşlar.
Dayanamıyorum.
Başlat. İki saat verdi.
Ve başlar.
Ne diyor?
Ne diyor? Ananı
Arkadaşlar bir şey görebiliyor musunuz?
Hayretlik olacağız. Ha gördüm ben.
Evet.
Niye engelli arabadan gidiyorsun?
Kuralı bu. Oyun kuralı.
Size engelli mi? En öndesin ya, vururum ben. Niye en önde gidiyorsun? Direkt vuruldum. En önde gitmenin zorlukları. Vuruldum.
Öldüm arkadaşlar. Diğer oyun moduna gitmek için vuruldum.
<laughs>
Dermiş. Bilerek öldüm. Gerçekten bilerek öldüm. Bizim oyun modu nerede kaldı? dört dakika mı oldu arkadaşlar ya?
Bıktık ya. Ömrümden beş dakika daha gitti. beş dakika.
Clean light. Günaydın. Günaydın dedi bana galiba. Ne diyorsun?
O sana bak, koş koş ya.
Hadi çabuk. on saniyede oraya gitmem lazım yoksa oyun başlayacak. Başlamış zaten. Başlayacak kadar.
Ben geldim.
Green light. yirmi üç saniye var ama giremiyoruz.
Oyun bug'a girdi.
Arkadaşlar yine oyun bug'a girdi.
Boş.
Boş yapma İrem diyenler varsa yapacağım.
Yapacağız.
Birinci Tommy. İki bir şey işte arkadaşlar. Bak bak beni konuşturmayın, kekelerim.
Keke.
Ya zıplama şeyi çıktı.
The first game, you will be playing red light, green light.
Kapısı açıldı.
Bas bas bas.
Giremiyorum ama çok dolu.
You are allowed to move forward when it shouts out green light.
Ben girdim lan.
Stop when it shouts red light.
Bu oyun çünkü arkadaşlar çok popüler.
If your movement is detected afterwards, you will be eliminated.
Bu arada arkadaşlar hep arkadaşlar diyoruz.
Çünkü ne diyeceğiz?
Those players who cross the finish line without being
Arkadaşlar mı?
Arkadaşlar.
eliminated within the
<laughs>
Arkadaşlar.
five-minute playtime will pass this round.
Bu arada arkadaşlar videoda kaç var arkadaşlar? Dedim yorumlara yazanlara kalp yazacağım.
Evet.
Evet arkadaşlar. Neyse çok boş yaptım arkamda.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
<laughs>
Videoda kaç tane arka, toplam kaç tane arkadaşlar dediğimizi yazın yorumlara.
Gözüne telefonu tutuyor abim.
<laughs>
Mıyık. Mıyık.
Hadi dur, yavaş yavaş git, acele etme.
Acele edeceğim.
Vurulursun mu? Hadi dur.
Duracağım şurada. Çok vaktim var.
Kafadan yedi.
Son anda. Son anda arkadaşlar. Çok beceriksizim. Bu gerçek modu değilmiş ki. Ben yanlış modu girdim ya.
Secret.
Game, Squid Game'in bölümlerini oynamak istemiyorum artık. Başka bir oyuna mı girsek?
Dakikan azalıyor.
iki. Türkçe olmayan Squid Game'e giriyorum. Dakikam gidiyor, gidiyor, gidiyor. Abim hasta mı? Ç.
Ne?
Ağlıyor Ç. Ağlıyor. Arkadaşlar bak. Abone olmadığınız için ağlıyor abim.
<laughs>
Belli etmemeye çalışıyor ama ağlıyor işte. Ara ara ağlıyor. Gülüyor lan. Arkadaşlar böyle kaldım. Ben böyle oynayamam ki. Diyor ki. Ne oluyor lan? Squid Game. Squid Game. Oynuyorum ki. Arkadaşlar bak deli deli dönüyorum. Abone olun lan.
Var, var arkadaşlar, gözümüz kaçırıyor.
Kaçınsın lan.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşlar. Nasıl kostümüm sence, sence arkadaşlar?
Dayılar.
Dayılar, babalar, şeyhler.
Kayınçolar.
Bak na bacaklarım ben ben bağımsız hareket ediyor arkadaşlar. Ben bu oyun modunu sevmedim ki.
Ne yapalım?
Ne yapıyoruz buradan lan? Ne oldu lan? Ben niye bunun kafasındayım lan?
Neden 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 neden?
Saldırın. Ne yapıyorum ben? Yürüyemiyorum ben. Arkadaşlar ben neredeyim? Arkadaşlar oyun buga girmiş. Ve ben oynamaya çalışıyorum. Boş ver arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.